Hmm, aa, annemler uyanmamış daha. Hmm, ne yapacağım? Telefonuma bakayım. Hatta tabletime. Ay. Bir dakika, ben uyumayacaktım. Ay ay efendim. Abba. Efendim, hem bak hizmetçiyim. Ben şu ben sana abba diyorum. Tamam abla da. Gel hadi basketbol oynayalım. Villada yaşıyoruz sonuçta. Hayır. Ay uyudum yanlışlıkla, neyse. Hı, ben ben oturma odasına gidiyorum. Hatta ben bahçeye çıkıyorum. Tabletime dokunma. Koydum hatta ben onun yerine. Şifresini kapatayım. İyice kilitleyeyim dolabımı. Çıkırt çıkırt. Tamam. Bu da çok özel. Çıkırt çıkırt. Ha ha ha. Hem benim yerim hattaydı. He, bahçe çok eğlenceli. Ne açacağım bu? Ne açacağım bugün? Bunu izlemek istemiyorum. Bu haber çok sıkıcı. Bunu izleyeceğim. Evet. Keşke annem buraya sandalye koysaydı. Neyse yere oturayım, çok güzel. Gel sen de. Bunu oturabileyim. Of ya, bu kız da çok sıkıcı. Şunu da getirdim bunu. Hmm, ne yapacağım ya? Ding dong, ding dong. Çık. Ay, özür dilerim, anahtarı almayı unutmuşum. Şaka yaptım, çantama yiyeceğim. Kalk be.
Bugün de zaten izinli. İki gün tatil. <coughs> Hmm, şunu koy. Ay bunu koyamıyorum. Bunu da koyamıyorum. Bunu koyabiliyorum ama ama. Kalemimi koyayım. Kalemimi de koyayım. Bunu koyayım. Anahtarı koyduğum için koyamayacağım. Ee, bu kadar zaten. Defterim. Aa, defterimi unuttum. Neredeydi benim defterim? Bu değil, bu. Tamam. Bir tane daha defter koymam lazım. O da bu. Hı, tamam. Hı. Ben dışarı çıkıyorum. Sen artık kapıyı açarsın. Hmm. Aa, ben PlayStation'ımı alacağım. PlayStation takacağım ve oyun oynayacağım. İki tane, ay üç tane var zaten PlayStation'ımız. Şuraya koyalım bütün PlayStation'ları. Aa, beni kucağına alma. Şöyle. Bunlar da defterlerim. Ne? Bir dakika. Hmm. <laughs> Uyanın hanımefendi. Neyse ya, ben ilk önce bir yemeği hazırlayayım. Bu kız da bunu koymayı unutmuş. Şunu şuraya koyayım. Yemek hazırlayayım ben de. Hmm, spagetti mi yapsam? Yok ya, zaten bu var. Ya bu artık çöp olmuş. Hmm, kıza da ne vereyim? Kıza da bir yemek yapmam lazım. Hı, kıza da bunu yapayım. Çok güzel bir yemektir. Kendisi. Nereye gitti lan? Neyse bir de kiraz koyayım.
Ya tövbe estağfurullah, nereye gidiyor? Tövbe estağfurullah. Tava bir yere, bir yere gidiyor ama belli olmuyor. Neyse. Bunu da zaten seviyor. Bir de kıza süt koyayım. Şşt. Çilekli süt ister misin? Kak kakaolu mu? Yoksa normal mi? Çilekli. Tamam. Zaten bir çilekli içmesen olmuyor. Yumurta haşlarım bir de üç tane. Ben de zaten yemek yemiyorum. Geceleri yiyorum ben. Bir, iki, üç, tamam. Tamam, bir, iki, üç. Hı. İki. Hı, tamam. Şimdi yumurta alalım. Üç tane. Şuradan tavamızı alalım. Şunları şöyle koyup. Ay. Koyup işte koyalım. Sonra niye üç tane çıkartmışım ya? Ha, sonra bunu şuraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Sonra bunu, ay bunu da koymamız lazım. Bu. Şunu kız yesin zaten, o yumurta sevmiyor. Anneleri de izin yani sevmez, sevmesin diyor. Yumurta kıralım. Bir, iki, üç. Bir de kendime mi kır? Bir de kendime kırayım. Hı. Zaman zaman zaman.
Hı, tamam. Bayağı bir iyi oldu. Bir, iki, bir. Şunu tamam. Şuna da bir süt doldurayım. Bay bay arkadaşlar, part ikiye gelin.